Diyorum valla.
Dur Barış dur.
Merhabalar arkadaşlar.
Aslan dur. Barış'ı.
Abi vurdun abi sanki.
Hadi at.
Hadi at.
Neyi atıyorsunuz ya?
Frisbee atıyor Barış.
Arkadaşlar atış atı,
Buraya bir şey dikmişler de ben de göremedim.
Barış frisbee attı.
atış yaptı eşim silahla.
Özgür amca neye ateş ediyorsunuz?
Barış. Bir daha at.
Arkadaşlar atış yaptılar tabancayla.
Frisbee'yi.
Piknik yapmaya geldik şöyle.
Ana.
Barış da frisbee oynuyor.
Et oğlum dikenlere.
Barış, frisbee mi oynuyorsun anneciğim?
Nereye geldik Barış?
Hı, aynen.
Pikniğe. Ne atıyorsun sen?
Nereye geldin anneciğim? Sen frisbee mi, frisbee mi oynuyorsun yavrum?
Frisbee. Frisbee. Frisbee.
Öyle değil anneciğim, bak ya yatay tut öyle at. Dik, dik tutma anneciğim.
Ya bunun hapşırışı böyle.
Bu arada ben hapşurarak oraya sesimi duyururum.
At bakayım frisbee. Ana. Ana attı.
Şu, şu
Sen bana ne diyordun sen?
Piknik yapacağız. Önce kahvaltı, sonra mangal.
Hı?
Frisbee oynuyordum.
Yok yok. Bana ne diyordun sen? Yok. Söyle bakayım.
Olsak teyze.
Ana.
Ben yönetmen koltuğundayım ben direkt
Bugün de böyle piknik yaptık. Silah atıyorlar.
Ya Allah Allah. Ya çok ateş etmeyin.
Özgür silah atıyor. Ana.
Ha buralarda at Barış. Oraya
Film çekimi gibiyiz ha. Set.
Çayımızı koyduk.
Dayı koltukta oğlum. Buradan basınca oradan topa ateş ediyor.
Çayımızı da gösterelim.
Masayı hazırladık.
Kovanları aldınız mı?
Her şeyimiz var.
Kaynadı mı ya?
Deniz oturuyor. Ben de oturuyor.
Bakmadım. Aa, kaynamış.
Simittir, poğaçadır, hepsi var. Çay koyma şimdi bakalım oğlum. Olur çay.
Allah Allah, telefonlara bak ya Allah.
Barış ne yapıyorsun Barış?
Uzaylı şeyi gibi böyle. İlk defa uzaylı görmüş gibi.
Ne?
Kahvaltı soframız sevgili arkadaşlar.
At bakayım. Nereye gitti oğlum?
Ben çayı demleyeyim bari.
Mermiden mi sakınsak, Barış'tan mı sakınsak anlayamadım ya. Her an kafamıza bir şey
Nasıl?
Evet.
gelebilir yani.
Seni çektim videoya.
Şu an çekiyor musun?
Evet, şu an videoda.
Emniyet tedbirlerine uyuyoruz. Silah boş. Şarjör takılı değil.
Özgür tak şey yapmayacak mı?
Silah ruhsatlı.
Silah ruhsatlı diyor ya.
Arkadaşlar silah bizim ruhsatlı silahımız. YouTube'da yanlış <laughs> anlamayın.
Gördük şey mi ruhsatlı?
Mermi var mı?
Lan burada değil. Şarjörde var. Aman dayı.
Ya yürü bak.
Arkadaşlar eşim jandarma olduğu için onun ruhsatlı silahı var.
Anne beni çek. Frisbee atacağım.
Tamam anneciğim. Demliyor musun sen çayı?
Aman tabancadan korkarım ben Ozan.
Tamam. Arkadaşlar inşallah ben de atış yapacağım.
He.
YouTube'a yükleyeceğim. Bakalım ben nasıl yapacağım.
<laughs> Bana doğru.
Doğrultma. Şeye doğrultuyor ki.
Böyle arkadaşlar.
Tevfik frisbee'mi getir.
Özgür sen atış yapmayacak mı?
Sonra yaparız yenge.
Tamam. Seni de çekeceğim.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar eşimin kardeşi YouTube'da <laughs> tanıştı.
Özgür bak nasıl uçacak.
Aç aç.
Ana.
Oo.
Eşimin kardeşi bize misafir olarak geldi.
Ana attın mı?
At bakalım.
Gel gel.
Dayı.
At bir daha.
Oğlum güvenlik kontrolleri var.
Tevfik de çay demliyor.
Ha tamam, orayı geçelim.
Yusuf çok uçsun da.
Aynısını yap.
Ne bileyim lan ben buna.
Evet.
<laughs>
Yani.
Ya Allah Allah be.
Ben niye ben Ç S'de hissedecek orada.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Şöyle kullanacağım.
Yapayım. Yap.
Uzi gibi yan.
Yaptım.
Böyle.
Yaptın mı oğlum?
Gangsta.
Cüneyt Arkın modeli.
Gangster.
Bir dakika bak.
O öyle atış ediyor ya.
Şöyle hatta şöyle tutacağım.
Dur yapayım.
Adam mesela Rick ne yapıyor?
Dur oğlum.
Revolver'ı. Adam revolver'ı böyle tutuyor öyle.
Tamam.
Öyle yan tutarak koşuyordu.
Ha, yanlış işte, öyle şey mi olur?
Kim o ya?
Rick Grimes.
Walking Dead'teki oğlum tam silahı.
Ay sofranın içine atacak.
Denize gitti sen.
Barış bu havan topu. Uzakta at, uzakta.
Şu tarafta da insan sesi var.
Çaydanlığı vuralım.
Adam şarjörden korkuyor.
<laughs>
Benim her şeyimden korkuyor.
Ya beni kıstırma dayı.
Yapmadım oğlum ben.
Barış kendine iyi, iyi eğlenecek bir şey buldu. Frizmi atıyor.
Omuz yerde.
Hadi at anneciğim, at frisbini.
Bak aslında bunu şey yapacağız.
Heh. Bak anneciğim öyle değil.
Atacak olan kişi şöyle koy.
Bak ben atayım bak. Geç sen karşıma. Karşıma geç.
Şey ya işte. Şöyle koyacak.
Bak ay ay.
Oo. <laughs> Olur olur.
Böyle yapacağız.
<laughs> Ay öpeyim gel. Anneciğim. <laughs> Ay bir tanem. Ama sen işte denk getirtemedim.
Havalı silahlar
Hem telefona bakıyorum. Ver ver.
Ben çekiyorum Barış'ı.
Bir iyilik bir çıkış var ya.
Ben vuramadım.
Ama şeyi söyleyeyim.
Hadi getir. Bak sen benim bir daha önüme geçme tatlım. Acıdı mı oğlum kafan?
Ya.
Öpeyim gel. Gel öpeyim.
Ya sen yapma öyle.
Tamam öpeyim öpeyim. Dur bir kere daha atalım. Güzel atalım. Dur. Öpeyim. Oo benim tosunum gel.
Ya.
Hadi atıyoruz.
Dur. Dur.
Dur şöyle atalım dur.
Dur.
Bir kere de ben atayım.
Dur. Böyle değil. Şöyle bak.
<laughs> Dur şimdi Yasin de atıyor.
Ya kulaklığımdan ses geliyor ya.
Bir şey olmaz.
Özgür fişekler nerede?
Fişek getirdiniz değil mi? Ben öyle sıktım yani ama.
Getirdik.
Abi üç tane kutu vardı ama ben şeyde ayakkabının üstünde gördüm ben onu.
Evet, bir poşet aldım, bir poşetin içine koydum.
Gri poşet.
Ozan.
Gri poşet.
O poşeti sonra ben görmedim.
Boş.
Sen sıktın ya. Burada
Siyah bir poşete koyduk.
Siyah boş. Belki arabanın bagajında olabilir Özgür amcanın arabası.
Dur bakayım ben.
Siyah bir poşet verdim ya elinize ben.
Barış buraları atma.
Aynen.
Çay olmadı mı? Oh, Allah.
Oğlum.
Ben de Barış'ın kafasına attım ya.
Bir şey olmaz da yemeğe düşür.
Bu gerçek bir mi ya?
Ya öyle çocuk yani.
Evet. O değil, o değil. Oralarda yoktu. Ne oldu?
Alırız oğlum, sakin ol, alırız.
<laughs> Ben ne zaman atacağım? Daha sonra mı atayım ben de?
Kahvaltı yapalım da.
Ha, Deniz çekecek beni videoya. İyi. Oldu, görüşürüz dostlar. Şimdilik kapatıyorum. Mangal yaparken inşallah çekimime devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.